Milletimizin hizmetkarı.
AK Parti 7. Olağan Büyük Kongresi yapıldı. Kurultayda 50 kişilik Merkez Karar ve Yönetim Kurulu listesi 75 kişiye yükseltildi. Açıklanan MKYK listesinde AK Parti Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan da yer aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptıkları tüzük değişikliğiyle 50 kişilik MKYK yerine 75 kişilik bir MKYK ile yola devam edeceklerini açıkladı.
2023'e hazır mıyız? 2023'e hamdolsun. Şimdi bugün yapacağımız tüzük tadilatıyla 50 kişilik bir Merkez Karar Yönetim Kurulu değil. Şimdi 75 kişilik bir Merkez Karar Yönetim Kurulu'yla yola devam edeceğiz. Ayrıca yedek diye bir ifade var. O da 35 kişi. Ama onlar yedek olarak kalmayacak. Onlar da aynen 35 kişiyle beraber çalışacaklar. Asıl üyeler gibi.